Ya güneş. Ya. Of. Selamlar, ben İdil. Bugün ben, Kaan ve Neslim Harry Potter in Concert serisinin üçüncüsüne, yani Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nın müzikler eşliğinde gösterimine gideceğiz. Bu hazırlanma sürecimi, oraya gidişimizi falan, çünkü normalde arabayla gidecektik ama Kaan'ın ufak bir işi çıktığı için biz e, Neslim'le birazcık e, acılar çekerek gideceğiz galiba buradan Zorlu'ya. Bunu göstereceğim. Orada da böyle ufak tefek görüntüler alırım diye düşündüm. Hazırlanma sırasında masamda çekeceğim ve ilk defa doğal ışık olmayan bir ışıkta çekeceğim galiba. Nasıl olacak bilmiyorum. Umarım istediğim gibi olur. O zaman sanırım fırçalarımı getirmem lazım. Burada şimdi fondötenin uygulamasına geçeceğim ama ben fondöteni elle uygulayan biriyimdir. Bence herhangi bir süngerle ya da fırçayla uygulamaktan daha steril geliyor bana elle uygulamak. Bu bilgiyi de geçeyim dedim. <laughs> Çünkü genelde elle uyguladığımı görenler birazcık şaşırıyorlar. Elle mi uyguluyorsun? Neden? Falan gibi. Umarım geç kalmam. Tüm yüzümü elimden dolayı ellerimi yıkadım devam etmeden önce. Bir süre akneyle uğraştıktan sonra gerçekten yüzünüze dokunma konusunda falan çok hassas oluyorsunuz bence. <laughs> Çıkmam gerekenden tam dokuz dakika sonra çıkarak yine kendimi şaşırtmadım. İnşallah kaçırmam ya shuttle'ı. Shuttle'ın en sevmediğim kısmı bu işte. Hep böyle oluyor. Hep koşturuyorum. Neslim.
Ama hani o değişken sonra
Harry Potter olması zaten beni ayrı bir heyecanlandırıyor. Bakalım göreceğiz. Çok parlıyorsun.
Falanca öğrenci.
Evet. Işıltım canım. Shuttle'ı kaçırmadım. Ve beklediğimizden bir saat kadar önce metro durağına geldik. Şu anda dördüncü Levent metro durağındayız. Ben her zamanki gibi Neslim'i bekliyorum. Ama bu sefer çok kabul edilebilir bir makul sebep, ihtiyaç gideriyor. Gelince metroya bineceğiz ve Zorlu'ya geçip yemek yiyeceğiz. Yemekler yendi.
Aynen.
Ee, <laughs> yendiğini görüyorsunuz.
Falan. Evet.
Ay benim kafam seninki ya da çok kocaman kalıyor ya.
Ya ben evet çok küçük kalıyorum hep, anlamıyorum.
Şöyle, şöyle gezeyim.
Aa bak tamam, ben şimdi büyüyorum. <chuckles>
Evet, şu an benim yürüme pozisyonum dışarıdan bayağı komik gözüküyor olabilir yani.
Yok yok hayır, sen bence aynen öyle yürüme, boş ver. <chuckles>
<laughs> Şimdi birazcık gezeceğiz çünkü bir buçuk saatimiz var.
Ve Neslim ağlıyor. Ağla Neslim.
Evet. Bir an önce girmek istiyorum.
Hayır, o yüzden ağlamıyorsun.
Neden ağlıyorum?
<laughs> Her yerde Harry Potter kıyafetli insanlar görünce, görünce biraz hüzünlü.
Evet.
Ama göster bakalım ablalara, abileri dövmeni. Senin de dövmen var.
Biz de tabii vücudumuza kızdık falan.
Yes. Ağlama o yüzden.
Aynen, ağlamıyorum.
En çok sen seviyorsun. Kardeşim için yılbaşı hediyesi beğenmiştim Zara'dan. Ama online'dan almayayım, işte e, hediye paketi yaptırayım falan diye düşünüp Zorlu'da on yaşında olduğunu görüp geldim. on yaşı kalmamış. Öyle olunca küçük bir hüsranla çıkıyoruz galiba şimdi. Neslim ama kendini kaybetti çocuk reyonların arasında. Diyor ki çok güzel diyor. Belki diyor bana burası olur en büyük bedeni. Ama o erkek.
Çok güzel değil mi? Olsun, ben de kardeşimi alırım.
O erkek. Satıcımız da aramıza katıldı. Merhaba Dekan.
Merhaba.
Aa, Kaan sen ilk defa benim vloglarımda oluyorsun değil mi?
İki olması lazım.
İki.
Birisi bir sen, iki. İki değil bir.
İki, bir neydi? Büyük Ada.
Evet, evet. Büyük ada.
Ha sen onda yok.
Pardon, özür dilerim.
Evet.
Benim hatam.
Kaan ikinci aramızda olduğun için teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
<laughs> Neslim'in bu çıkmak isteği beni benden alıyor. Şu anda Zorlu Performans Sanatları Merkezi'ne doğru yol almaktayız. Emin ve ağır adımlarla. Az önce çekildiğimiz fotoğraf hakkında kim konuşmak ister?
Uf, çok güzel ya. Hepimiz böyle aşırı girmişiz.
Harikaydı gerçekten. Tam kaçkın gibi çıktı.
Özellikle evet Kaan olsun.
Dur şuraya biraz yer ayıralım da şuraya koyarım ben onu.
Şuraya.
<laughs> Şuraya.
Evet.
<laughs> Tada! Yine ben. <laughs> Bu ışığa da iyi alıştım ha. Videonun başında aa no, doğal ışık olmadan ilk defa video çekiyorum falan diye triplere gidip şu anda tekrardan doğal olmayan bir ışıkla çekmem. Ama dışarıda güneş yok. Gördüğünüz üzere biraz değil, bayağı karanlık. Çünkü saat şu anda on bir. Ve ben dönemin son vizesinden iki saat önce çıktım. İnanılmaz mutluyum. En azından iki haftalık bir boşluğum var şu anda finallere kadar. Ve sınav döneminden dolayı olan o kirliliğimi, pasaklılığımı düzenlemek amacıyla bir girişimde bulundum. Daha doğrusu bayağı bir girişimde bulunacağım ve bunları sizle paylaşmak istedim. Işık iyi mi ya? <laughs> Ne oldu az önce? Kurutma makinesini atarken fark ettim ki aslında o kadar da çok çamaşırım birikmemiş. Daha kötü zamanlarım olmuştu. Ama şimdi bulaşık var. Bu beni... Ah! Zeynep bulaşıklarımın çoğunu yıkamış. Allah'ım, harika oda arkadaşlarına sahip olmak ne kadar güzel. Yani bir tane oda arkadaşım var. Bulaşıkları da bitirdim. Büyük bir ihtimalle akıllarda bir sorun. Neden tuvaletin lavabosunda bulaşık yıkadın? Yurt koşulları. <laughs> Bulaşık makinemiz yok. Ee, odada yıkamak istiyoruz. Çünkü buradan bütün bulaşıkları mutfağa indirmek zor oluyor yani. Öyle olunca biz de yıkıyoruz, sonra temizliyoruz. Bir şekilde o hijyeni sağlamaya çalışıyoruz diyeyim. Ah. French press unutmuşum. Sudan geçirsem olur bence ya. Sonuçta hep aynı kahveyi yapıyorum yani içinde. Ben şu saçlarımı artık bir toplasam iyi olacak sanırım. Birazcık yamuk oldu galiba. Bayağı. Neyse, idare edersiniz bence. Değil mi? İdare ederiz bence de. Şimdi temiz kıyafetlerimi almaya sıkı durun. Bavulumla gidiyorum. <laughs> Çünkü hepsini kucağımda taşıyamam. Gidelim. Tam elli yedi dakikada bütün işlerimi hallettiğim için kendime gurur duyuyorum. Şimdi kendime ödül olarak bir çay yapacağım. Sonra da kitap okuyacağım. Yeni yıkanmış pijamalarımı giyerek. Çok mutluyum ya. Gerçekten yaklaşık bir aydır bu anı bekliyordum desem yeri yani. Hani bizim okulun biraz tuhaf sınav sistemi var yani. Bir sınav haftasında bitmiyor. Her hafta başka bir sınav. Artık şansına ne gelirse.
Öyle olunca huzura yeni kavuştum. Bu tatlı iki haftalık huzuru güzel değerlendirmek lazım. Ben kaçıyorum. Yarın ağaç kurarken görüşmek üzere. Bay bay. Yanımda Zeynep var. Ağaç kuracağız. Burada bir ağacımız var.
Evet, küçük doksan santim portatif boylarda. O yüzden bunu yaklaşık üç haftadır kurmaya çalışıyoruz seninle ve bugüne kısmet.
Artık yeni yılın ruhunu bir tadalım dedik ama.
Gerçekten. Ama biraz tatlı ayakları var. Ben bunları indiriyorum. Onları şöyle bir şey yapıyoruz galiba.
Bunları...
Şuradan geçiriyorsun. Şöyle. Sanırım oldu. Tamam. Çok büyük bir eksiğimiz var.
Ne?
Yıldızımız yok. Evet.
Bu beni üzer. Bu arada ben <laughs> ters taktım.
Gerçekten mühendislik harikası bir ağacımız oldu. Bu biraz tüy döken bir ağaç.
Şey yaparız ya, süpürürüz.
Ee, <laughs> süpürge, süpürgemiz bile var.
Şöyle yeri. Süpürgemiz de var ya, <laughs> evet.
Ha. Odada olmayan bir şey yok. Kaç eksiğimiz var dediğim gibi. Bir kere ben altına bunun şey isterim böyle. Serebileceğim bir şey.
Evet. Aslında bir yüz yirmi santim olsaydı bir yere sererdik. Şu beyaz pofidiği sererdik altına da.
Aa, bak o güzel olurdu.
Artık onu da seneye.
Seneye kısmetse.
Aa, ama ben seneye yok.
Evet, seneye kendisi.
Sen de yoksun inşallah.
Sen onu duyurdun mu acaba?
Ben duyurmadım ama duyuralım bence. Yani inşallah cuma günü e, kabul edersem ben e, Kore'ye gidiyorum. Bu, bu bir sonraki dönem değil, ondan <laughs> sonraki dönem.
Evet.
Bunların hepsini alıyor mu ağaç ya?
Hepsini almıyor, bir kısmını.
Ha.
Küçük bir ağacımız var. Bebek, bebek bir ağaç. Tamam. Evet. Oldu. Falan. Bir anda ağaç olmaya karar verdim.
<laughs> Yılbaşı ağacınız.
Bazılarının ipleri yok.
Şurada ipleri var ya, bağlamak gerekiyor.
Ha, aynen. Ama ben birçoğunu şey yaptım. Evet, o da mutluluk verici bir şey.
<laughs> Bir vallahi bağlamam.
<laughs> Falan. Konseptten çok aç.
Bu videoyu yayınlayamayacağım, anladık.
<laughs> Şimdi next song.
Bu koptu.
Olur öyle şeyler.
Koparttım.
Aşırı Christmas spirit hissetmedim mi şu an?
Evet.
Birazdan böyle rengeyiklerine binip e, Noel Baba'yla kutupa yolculuğa başlıyoruz.
Hediyelerimizi dağıtacağız.
Yıldıza benzer bir şey bulmamız lazım.
Aa, yes.
Bu çok belli olmuyor.
Aa, çok güzel oldu.
Bundan eksik nerede var? Her yerde var ya. Şuraya koyalım.
Evet, şurası, şu, şurası da olabilir bence bak.
Şurası. Şurası. Açıldı. Hayır. Hayır, açılmamış.
Evet, çanta takalım. Onlar beni çok sevindirik yapıyor.
Sevindirik.
Evet.
Yeni bir kelime türettin. İdil Yiğit Türk.
Ya bence sadece sen bilmiyorsun.
<laughs> Hayır hayır.
Ay sen kesin Daxil'e Tipex diyorsundur bir de.
What?
Daxil'in ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Tipex'in ne olduğunu biliyor musun?
Evet, Daksil işte. Daksil ne ya?
İşte bak İstanbullular siz böylesiniz. O Daksil yani.
Ya. Daksil diye bir şey yok.
Tipex markası. Daksil o.
Tamam ama yani kaliteli bir marka olduğu için artık e, <laughs> yakında öyle bir şey olacak bence de.
O zaman telefona da iPhone diyelim. Ay bu çok sinir bozucu.
Ben yapacağım. Aa sen onu çünkü düğüm... Ha yok, ha hepsini açmışsın.
Benim birazcık parmağım galiba tombik kalıyor.
Yok canım.
İlkokuldaki öğretmenim bana demişti ki senin çok dolma gibi parmakların var. Travmamdır o benim. Travma.
Kalın parmaklarım var ama doğru söylemiş.
Aynen. Ya evet uzun ince değiller, farkındayım.
Hayır, saçmalama. Test, test ettim seni.
Ben yarın yurt görevlisine giderim.
<gasps> Kopmuş falan. Bu kızla ben aynı odada paylaşmak istemiyorum.
E, alın şu kızı başımdan.
<laughs> Aa, Let It Snow çalıyor. Bir kar yüzü görsek de artık.
Ay evet, yağmurdan bir kurtulsak keşke.
Gerçi ben kar, karı havada gördüm burada, o yüzden. Ama tam kar da denmez.
Havada mı gördün?
Yani havada görmek denir ya yani.
Hani yağda.
Yağdı.
Aa, tamam.
Biz Eskişehirliler.
<laughs>
<laughs> Çünkü biz genelde İstanbullular havada görürüz karı.
Biz Eskişehir'de karı direkt yerde görüyoruz böyle buralara kadar falan.
Yani işte işte maalesef. Biz e, e, biz öyle bir kar görmedik İstanbul'da.
Sallama, iki yıl önce hatırlıyorum ben.
Harbiden ha.
<laughs> Çok sıcakladım, ben üstümü değiştireceğim.
Evet, bir şebekleştim yani ama bugün de enerjiyim, niye öyle oldu anlamadım.
Evet, odaya girişimden belliydi.
Ya odaya girip erkenci kuşun şarkısını söylemem.
Evet, böyle dans ederek girdi odaya. Ben şurada böyle gözlüğü takmışım, pijamalarla kitap okuyorum.
Resmen yani e, içindeki emekliyi ortaya çıkarmışsın.
Ne yapıyorsun ya falan oldum böyle.
Böyle yakın gözlüğünü takmadığın kalmıştı çünkü.
<laughs> Yakın gözlüğü o, biliyor musun?
Yakın, ben ne dedim?
Yakın gözlüğünü takmadın kalmıştı dedim. Benim gözlüklerim gerçekten yakın gözlüğü. <laughs>
Gerçekten içinde bir yani emekli yatıyormuş şu an buna.
Evet, evet şarjım bitti. Küçük ağlamalar, gözyaşı.
Abi en güzel kısımlarını kaybettik.
Evet, bir dakika ben açayım.
Şu an başlamış olduğuna emin miyiz?
Evet, bakayım. <laughs>
Daha fazla kayıp videoyu katlanamayıp kaldıramayacağım.
Hala yüzde sekiz şarjım var, o yüzden biraz dur böyle.
Hızlı.
Şöyle.
Çok konuşma diyor bana. <laughs>
<laughs>
Müziğimizi kapattık çünkü biz böyle biraz evet, üzüldük falan.
Hüzünlüyüz falan. <laughs>
Ağacımız hazır. Burayı <laughs> siz buraları bilmiyorsunuz.
Çak falan. <laughs> Evet, insight'lı, tamamen insight'lı.
<laughs> Şimdi videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Zeynep'e teşekkür ediyoruz.
Asıl ben teşekkür ediyorum bana videomda yer ayırdığın için.
Evet, her zaman her zaman inşallah onun e, tekrarlarını yaparız.
Tatlı izleyicilerime de buradan selamlar söylüyorum.
Evet, o küçük kitleye teşekkür ediyoruz.
<laughs> O küçük kitle büyüyecek, ben inanıyorum.
<laughs> İnşallah. Ee, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanışı Zeynep'le yaptım. Ee, eğer işte beğendiyseniz beğenmeyi ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
Burada. <laughs> Abone olma şeyi burada. Evet, onu eklemen lazım.
Eklemeye çalışacağım.
Tamam.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.